Merhaba! Merhaba! Patrondan arabayı aldım. Gelin de gezelim biraz. Oktay! Ha, arkadaşın geldi, bizi gezmeye götürmek istiyor. Gene bütün güzelliğiniz üstünüzde bugün. Teşekkür ederim. Bir kadın görüp de iltifat etmeden duramaz mısın sen? gerçekleri söylemek iltifat sayılmaz ki! Buna da çok teşekkür ederim. Ayrıca bu güzel davetiniz de bizi çok memnun etti. Ee, önce denize gidelim. Bu saatte en serin yer denizdir. Aha, bir dakika, şimdi geliyorum. <laughs> Şoför efendi, benzinin bol değil mi? Belki Rize'ye kadar uzanırız. İşine bak olan deve. Yabancı <laughs> mısın kardeş? <laughs> Yabancı değil ama kafası çalışmaz. <laughs> Yandım anam! Bugün nasılsa vaktimiz var. Karadeniz'in bütün güzelliklerini görelim. Hele sahile bir inelim, o zaman göreceksin güzelliği. Evet, o zaman göreceksiniz. Ne var Salih, bir şey mi var? Hı? Ara sıra böyle kendi kendine konuşur, adetidir. Hı. Buyurun arabaya, yarının en mutlu sevgilileri. Hı. Buyurun. Hadi bakalım şoför efendi, gazla. Gazlatma şimdi. Ah, oh, aman Allah! Ne güzellik bu! Ya, bizim memleket böyledir işte. Ne kadar mutluyum Bilse. Işte. Ben de. Seni böyle mutlu görmek bana sonsuz bir sevinç veriyor. İçimde hep bir şüphe vardı. Acaba yaptığına pişman olacak mısın diye korkuyordum. Şimdi görüyorum ki hiç pişman değilsin. Aksine çok memnunum. Bundan sonra daha mutlu olacaksın. Baban da hep bizimle olacak. Neredeler? İşte! Buralarda bir yerde evimiz olacak. Deniz kenarında, küçük bir bahçenin içinde tek katlı güzel bir ev. Sana neler, neler almak istiyorum bir sen! Dünyanın bütün güzel şeylerini, bütün istediklerini! çok bir şey istemiyorum ki ben. Ben sana çok pek çok şeyler vermek istiyorum. Hiç yılmadan çalışacağım. Beni daha çok sevmen için her şeyi yapacağım. Seviyorum seni Okan. Nasıl seviyorum bilemezsin. Olay gelsin delikanlı. Ne var ne istiyorsun? Sal. Bırak kızı ve git buradan. Ne diyorsun? Hadi bırak kızı. Ở cấp một đặc biệt là tiểu tiên tiến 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 tiến tiểu tiên tiến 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 ti olsun tanrıları! Arkadaşlar nasıl ben varım artık! İmdat! Öyle güzelsin ki! İmdat! İmdat! <gülüyor> <gülüyor> İmdat! <gülüyor> <gülüyor> Terima <laughs> <laughs> benden? Bırakın beni. Korkma, Bir kötülüğümüz <laughs> dokunmayacak sana. Bırakın beni. Ne yaptınız orada ya? İmdat Do kimse yok mu burada? Yapıyorum. İmdat. <laughs> İmdat. <kötü> İmdat. <laughs> Ashキー salam allah mutwie va Thank <laughs>